Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bölümlerle yine karşınızdayız. Bugün basketbol oynayacağız arkadaşlar. Arkamızda sağ. Bugün yanımızda Tuana var. Alkışlayın.
Merhaba arkadaş.
Tuana kendisiyle tanıştırırsın.
Merhaba arkadaşlar. Ben Tuana. Soyadım Koda. Evet. Bugün sizlerle tanıştım. Memnun oldum. Evet. Videoya başlayalım diyorum.
Hızlı bir
Ve abone olursanız.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde başlıyoruz. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar başlıyoruz. Tuana şu anda karşımızda. Tuana, Tuana ve gol, basket. Arkadaşlar basket. Arkadaşlar yavaş çekimde izleyelim. Basket! Arkadaşlar yavaş çekimde izlettim size. Az önce böyle böyle şey yaptım arkadaşlar, gördünüz. Tuana'ya nasıl basket attık. Neyse hızlı bir şekilde başlıyoruz. Şimdi Tuana da Tuana. Ben almaya çalışıyorum. Tuana, Tuana al. Bir tane yere düştü ve hayır atamadı. Birinci gol ve basket. Arkadaşlar
Bir çekime bakalım bir. Bir bakalım bir çekim nasılmış.
Ettim. Basket! Arkadaşlar izlettim şu anda.
Nasıl?
Arkadaşlar ikinci sıra bakalım. Acaba kim yapacak? İkinci basketi kim atacak? Şu anda 1-1.
İlk sen başlıyorsun. Evet.
Metan! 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 Ya şu anda! Arkadaşlar çok basit oldu. İkinci basketi de attım. 5'te bitiyor arkadaşlar. Çok iyiyim şu anda. Yavaş çekimde de izletelim bakalım nasıl atmış. Metan! Metan! Ve Arkadaşlar başlatıyorum.
Evet arkadaşlar. Yeneceğiz arkadaşlar. Beraber beni tutan kızlar varsa yoruma yazsın, ben seni tutuyorum Tuana diye. Eğer bunu tutan varsa Metehan yazsın. Bakalım hangimizinki daha çok olacak. Bakalım beni sevenler yazsın. Evet, atıyorum.
Bekle birazcık zorlayacak, tamam mı? Atamayacaksın. Çok tartışmalı gidiyor. Sonra Metan geldi. Metan kaydı.
Arkadaşlar attım, gördünüz mü?
Arkadaşlar tribünler bir çığlık attı var ya. Havalar birbirine uçtu. Şimdi hızlı bir şekilde yakından izletelim. Ve basket!
Arkadaşlar böyleydi. Çok iyiydi ama biraz tartışmalı gitti ilk başta. Neyse sıra bende. Tuana hadi. Hadi başlattı arkadaşlar. Şu anda büyük tribünlerde şu anda
Arkadaşlar kızlar atsın bakayım kızlar.
Metal basket. Basket.
Kavga etme.
Basket. Basket. Tuana çıldırdı. Bu arada kaç kaç?
Çocuklar şeyi kaybettim. 3-2.
3-2. Ben 3 müyüm?
Gitti gitti. Top kayboldu.
Top kayboldu.
Arkadaşlar top. Arkadaşlar topu bulduk.
Arkadaşlar bir de yakından baktıracağım arkadaşlar. Ve basket! Arkadaşlar çok güzeldi bence. Şimdi bakalım öbürüne geçelim. Top nerede? Ha. Ne yapıyorsun ya Tuana? Allah Allah. Tövbe tövbe. Şimdi al Tuana. Tuana ne yapıyorsun ya? Bu arada 4'te bitecek arkadaşlar.
4 Geç.
Tuana.
Yeneceğiz. Kızlar yeneceğiz.
Arkadaşlar bu çok Survivor izlemiş. Yorumlara yazın bu çok Survivor izlemiş.
Sarı sevenler yazsın.
Ben izliyorum bu kadar, bunun kadar. Tamam hadi 1, 2, 3 başla. Arkadaşlar şimdi yakın bir şekilde izleteceğiz. Arkadaşlar Tuana az önce attı.
Arkadaşlar 3-3. Survivor. Ya.
Arkadaşlar son tur. Bu arada arkadaşlar yanımızda Eylül var.
<laughs>
<laughs> Şimdi hızlı bir şekilde sonuncu tur. Ama ne oluyor, ne oluyor?
4 atmadık ki.
Bir tane daha atarsak ikimiz kazanıyoruz. Şu anda beraber.
Hadi bakalım. Geç, kaç.
Bekle şimdi değil.
Arkadaşlar yanımızda davulcumuz var, ne geliyor diye sormayın. Evet.
Arkadaşlar davulcumuza bakalım. Hadi çal davulcu, çal.
Davulcu da davulcu. İstanbul'un davulcusu. Davulcu. Davulcu.
Arkadaşlar tribünler çok şaşırıyor. Çekil bakayım davulcuyu.
Davulcu, davulcu.
Bir.
Arkadaşlar size bir şey.
Arkadaşlar başlıyoruz. Bunu başka bir yerde şey yapacağım. Arkadaşlar başlıyor.
Arkadaşlar. Hadi.
Davulcu da şey yapıyor. 1, 2, 3 başladı.
Davulcumuz. Başladı.
Oh.
Arkadaşlar sakatlık oldu. Elim geldi gözüme. Gözüme bir şey oldu mu?
Arkadaşlar son turu da aldık.
Kızlar!
Ben kazandım. Kızlar kaybetti, erkekler kazandı.
Bakalım dövüşte kim iyiymiş kızlar?
Şu anda çıldırıyor. Tamam tamam, dövüş yok. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun ve like atın. Bunları yapan arkadaşlar.
4 oldu. 5, bir tane daha yapacağız.
Neyse ben onu şey yaptım. Çok uzun sürer diye. Öyle kısalttım arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun ve like atın. Arkadaşlar hala abone olmadıysanız abone olun.
Ya arkadaşlar bir puanla kazandı. Bir puanla kızlar. Kızlar üzülmek yok. Bir dahaki şeyle görüşeceğiz. Hırslık, hırs, kızlar hırsı.
Arkadaşlar.
Sakın üzülmeyin.
Tuana şu anda destekliyor arkadaşlar. Hepinize. Hoşçakalın. Ve bay bay.
Ya ben
Tuana şu anda beni itti. Hoşçakalın ve bay bay.